Merhabalar sevgili gençler. Ben kimya öğretmeni Aysun İnal. Dersimizde kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusunu göreceğiz. Hesaplamalarda dikkat edilecek hususlar şunlardır. Hesaplama yapmak için tepkime denkleminin doğru yazılması ve denkleştirilmesi gerekir. Denkleştirme sırasında maddelerin başına yazılan katsayılar maddelerin mol sayısını verir. Tepkimeye giren maddeler ve oluşan ürünler arasında miktar olarak bağlantı kurulurken mol sayıları kullanılır. Tepkime denklemi mol, tanecik, hacim ve kütle açısından yorumlanarak madde miktarları arasında bağlantı kurulur ve hesaplamalar kolayca yapılabilir. Kimyasal hesaplamalarda madde miktarını mol, tane, litre, gram gibi farklı birimlere çevirmek için farklı formüller kullanılır. Maddenin kütlesi verildiğinde mol kütlesine bölünerek mol sayısı hesaplanır. Maddenin hacmi verildiğinde madde gaz ve normal koşullarda ise 22,4 litreye bölünerek mol sayısı hesaplanabilir. Maddenin tanecik sayısı verildiğinde Avogadro sayısına bölünerek mol sayısı hesaplanabilir. Maddenin molü verildiğinde ise kütle, hacim ve tanecik sayısı hesaplanabilir. Tepkimede maddelerin başına yazılan katsayılar mol sayısını, tanecik sayısı oranını ve gaz halindeki maddeler için hacim oranını belirtir. Bakın, azot gazı önüne 1 yazılmış, hidrojen gazı önüne 3 yazılmış, amonyak gazı önüne de 2 yazılmış. Maddelerin başına yazılan katsayılar kütle oranı olarak kullanılamaz. Çünkü maddelerin mol kütleleri farklıdır. 1 mol azot 28 grama karşılık gelir. 1 mol hidrojen 2 grama karşılık gelir. 1 mol amonyak ise 17 grama karşılık gelir. Ekranda azot ve hidrojen gazından amonyak sentez tepkimesini görüyoruz. Bu tepkimede 1 mol azot gazı 3 mol hidrojen gazı ile tepkimeye girerek 2 mol amonyak gazı oluşturmuştur. Normal koşullarda hacimlerini hesapladığımızda 1 mol azot gazı 22,4 litreye karşılık gelir. 3 mol hidrojen gazı 3 çarpı 22,4'ten 67,2 litreye karşılık gelir. 2 mol azot gazı ise 2 çarpı 22,4'ten 44,8 litreye karşılık gelir.
Bazen ortamda birden fazla madde tepkimeye girebilir. Örnek olarak metan ile etanın aynı anda yanma tepkimelerini verebiliriz. Karışımdaki maddelerin miktarını ve yüzde oranlarını hesaplayabilmek için maddelerin denkleşmiş tepkimeleri yazılır. Burada metan ve etanın yanma tepkimelerini yazıp her birini ayrı ayrı denkleştirdik. Daha sonra tepkimedeki maddelerin katsayılarından faydalanılarak maddeler arasında bağlantı kurulur. İki bilinmeyenli denklem oluşturulur ve çözüm yapılır. Dikkat edelim. Bu iki tepkimede maddelerin mol sayıları toplamı X artı Y 5 mole karşılık gelmektedir. Oluşan karbondioksit mol sayıları da birisinde X mol, diğerinde 2 katı 2Y moldür. Toplam 8 mole karşılık gelmektedir. Dikkat edersek iki tane iki bilinmeyenli denklem elde ettik. Üst kısmı eksi 1 ile çarptığımızda x'ler birbirini götürecektir. Buradan y'yi 3 mol olarak bulacağız. X'i ise 2 mol olarak bulacağız. Bu şekilde hesaplama yapabiliriz. Verilen bilgilerle bilinmeyen bir bileşiğin formülünün bulunması istenebilir. Böyle olduğunda verilenlere göre tepkime yazılır ve denkleştirilir. Grafiği okuyalım. Başlangıçta 40 hacim x2 alınmış. Daha sonra x2'den 10 hacim kalmıştır. Demek ki tepkimeye 30 hacim x2 girmiştir. Y2'ye baktığımızda başlangıçta 20 hacim Y2 alınmış. Hiç kalmamıştır. Dolayısıyla 20 hacim Y2'nin tamamı tepkimeye girmiştir. Yine grafiğe bakıyoruz. 20 hacimde bileşik oluşmuştur. Buradaki hacimler aynı koşullarda gaz halindeki maddelerin mol sayılarına karşılık gelebilir. Yani önlerine yazabiliriz. 30x2 artı 20y2 20 XA YB şeklinde gösterebiliriz. Bunu sadeleştirelim. En basit şekilde 3x2, 2y2, 2XA, YB şeklinde gösterebiliriz. Tepkimeyi denkleştirdiğimizde 6 mol X tepkimeye girmiştir. 6 mol X tepkimede oluşacaktır. Dolayısıyla formülde X 3'tür. 4 mol Y tepkimeye girmiştir. 4 mol Y oluşacaktır. Dolayısıyla Y de 2'dir. Bileşiğin formülü X3, Y2 şeklindedir. Sorularımıza bakalım. Tepkimesine göre 144 gram su elde etmek 2 mol su oluşmaktadır. 2 mol suda 2 çarpı mol kütlesi 18'de suyun 18'den 36 grama karşılık gelir. 36 gram su kaç gram XOH2'den oluşuyor dersek mol kütlesini bulabiliriz. Orantı kuralım. 23,2 gram XOH2'den 14,4 gram su oluşuyorsa 36 gram su oluştuğunda kaç gram XOH2 tepkimeye giriyordur diye. Buradan bileşiğin mol kütlesinin 58 olduğunu buluruz. Yani 1 mol X, 2 mol oksijen, 2 mol hidrojen 58 grammış. 2 mol oksijen 2 çarpı 16, 2 mol hidrojen 2 çarpı 1 artı X 58 grama karşılık gelir. Buradan da X'in mol kütlesini 24 gram olarak buluruz. Diğer sorumuza bakalım. Bir organik bileşiğin 0,5 molü 1,5 mol oksijen ile tamamen yandığında 1 mol karbondioksit ve 1,5 mol su oluştuğuna göre bileşiğin formülü nedir? Bilinmeyen bileşiğe X diyelim. 0,5 mol X, 1,5 mol oksijenle tepkimeye girmiş. 1 mol karbondioksit oluşmuş. 1,5 mol de su oluşmuş. X'in katsayısı 1 olacak şekilde ayarlayalım. Hepsini 0,5'e bölelim. Bütün katsayıları.
Karbondioksit 1 mol demişti. Yazılmaz ama işlem yapıyoruz diye şu şekilde gösterelim. X artı 3 mol oksijen, 2 mol karbondioksit artı 3 mol su. Atom sayısı bir tepkimede korunurdu. Cinsi ve sayısı. Ürünlerde 2 mol karbon var. 6 mol hidrojen var. 7 mol oksijen var. Girenlerde de 6 mol oksijen var. Demek ki X'in yapısında 2 mol karbon, 6 mol hidrojen, 1 mol de oksijen vardır. X'in formülü C2H6O'dur. Öncelikle karbondioksit ve suyun mol sayılarını bulmalıyız. Verilen bir hacim varsa normal koşullar altında 22,4'e bölmek gerekir mol sayısını bulmak için. Karbondioksitin mol sayısı 0,3 mole karşılık gelmektedir. Suyun mol sayısını da bilmiyoruz. Verilen bir kütle var. Mol kütlesini biliyoruz. O zaman verilen kütleyi mol kütlesine böleriz. O da 0,4 mole karşılık gelmektedir. Şimdi tepkimeyi yazalım. Bilinmeyen X bileşiğinin 0,1 molü 0,5 mol oksijenle tepkimeye giriyormuş. 0,3 mol karbondioksit oluşuyormuş. Artı 0,4 mol su oluşuyormuş. Bilinmeyen bileşiğin katsayısının 1 olmasına dikkat edecektik. O yüzden her birini 10'la çarpalım. X artı 5O2 3 karbondioksit artı 4 su şeklinde oldu. Şimdi atom sayısı ve cinsi korunuyordu bir tepkimede. Hemen sayalım. 3 mol karbon, 8 mol hidrojen, 10 molde oksijen var ürünlerde. Girenlere bakalım. 10 mol oksijen var. Demek ki X'in yapısında 3 mol karbon ile 8 mol hidrojen varmış. X'in formülü C3H8 şeklindedir. Dersimiz sona ermiştir.